Bu video, sosyal medya kullanıcısı Casa de Jojo tarafından Portekiz'in kırsalında harabe halindeki yalnız bir evde kaydedildi. Rivayete göre bu ev, yakın zamanda hayatını kaybetmiş bir adama aitmiş ve halk hala onun ruhunun bu koridorlarda dolaştığını söylüyor. Jojo, izleyicileri için bu ürkütücü odaların videosunu kaydederken kameraya yakalanan bir görüntü herkesi derin bir rahatsızlık içinde bırakıyor.
Então, gente, eu vim aqui, ó, tá bem escuro. Tiraram a cama, a cama daqui já. Não consigo nem filmar direito porque tá escuro. Mas alguém pediu pra mim poder filmar de novo aqui, esse, esse local. Ai, até embaçou, credo. Mas é, já tiraram a cama, ela tá tirando as coisas daqui, tá vendo, ó? Já não tem quase nada. Deixa eu ver se eu consigo colocar o flash aqui. Aí, pronto. Agora eu consigo colocar o flash, ó. Tiraram, ó. Não tem mais nada. Ó. Mas pediram pra eu poder vir aqui e fazer outro vídeo. Só que eu não achei o comentário da pessoa que pediu. Que a pessoa <laughs> falou que o lugar está carregado. Eu vim aqui agora, foi o horário que deu pra mim vir. Então,
Kapının hemen arkasında bir yüz gizleniyor. İlk başta Jojo orada bir şey olduğunun farkında bile değildi. Ancak dikkatli takipçileri daha sonra videoyu izlediklerinde bu detayı fark etti. Jojo'nun bunun için hiçbir açıklaması yok. Sadece o terk edilmiş evde insanların gördüğünü iddia ettiği hayaletle bağlantılı olabileceğine dair içinde kalan bir şüphe var.
gente, então, esse <laughs> lugar é bem sinistro mesmo. E uma coisa aconteceu, mas só que não foi aqui, foi na rua. Meu filho tava brincando de bola na rua ali, onde a gente mora, e eu entrei pra poder pegar uma garrafa de água. E quando eu saí, ele falou assim: ô mãe, você não falou que o moço que fica ali atrás morreu? Eu falei, morreu, porque meu filho via ele passar às vezes, né? Aí ele, mas então quem que é o moço que passou aqui? Eu falei, passou aonde? Aí, tipo assim, ficou uma coisa estranha, porque ele cismou que viu o moço e eu não vi ninguém na rua, entendeu? Nossa rua é sem saída. Não tinha como alguém ter ido pra algum canto, né? E aí ficou esse, essa questão. Meu Deus, eu também fiquei, na hora fiquei tremida, mas eu fingi pra ele que ele tinha confundido, pra ele não ficar com medo, né, gente? Mas isso aqui realmente é bem sinistro, não sei, um lugar talvez pesado, né?
Jojo, evin içinde karanlık bir şeyin hareket ettiğini hissetmeden edemiyor. İzleyicileri de neye inanacaklarını bilemeden tedirgin bir halde kalıyor. Ancak herkesin hemfikir olduğu tek bir şey var. Jojo'nun kameraya yakaladığı şey kesinlikle dehşet verici. Peki bu şey kim ya da ne olabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz.
Bu ürkütücü görüntüler, çocukların yatağının yanındaki sandalyeye yerleştirilmiş bir kamera tarafından kaydedildi. Sandalyede rahatsız edici bir manzara belirdi. Küçük bir erkek çocuğu görüntüsündeki küçük bir oyuncak bebek, birden belirip aynı hızda kayboluyor. Yabancı kanallarda bu videoda oyuncak bebek değil, küçük bir çocuk belirip kayboluyor diye paylaşılmış ama birbirimizi kandırmaya gerek yok, ne olduğu belli. Bana kalırsa ufak bir montajla bu tarzda sayısız video yapılabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda saat sabah dört civarı ve Sakina derin uykuda. Genellikle o kadar derin uyur ki partneri onu uyandırmak için sarsmak zorunda kalır. Ama bu gece farklı bir histi. Saat tam dörtte köpeği alt katta ulumaya başladı ve Sakina tarif edemediği garip bir ürperti hissetti. Erkek arkadaşı evde olmadığı için istemese de alt kata inip ne olduğuna bakmak zorunda kaldı ve asla beklemediği bir şeyle karşılaştı.
Eran las cuatro de la mañana y mi perrita no paraba de ladrar. Cuando salí capté esto.
Köpeği, görünürde boş olan bir alana havlıyordu. Ancak güvenlik kamerası görüntülerine bakıldığında gölgemsi bir silüet görülüyordu. Bu da hayaletimsi bir varlığın orada olabileceğini düşündürdü. Sakina mantıklı kalmaya çalıştı. Bunu sadece garip bir ışık yansıması olarak yorumladı ve içeriye geri döndü. Ancak işler birazdan daha da korkutucu hale gelecekti.
Hola, gente. Otra vez el ruido ese. Poco estoy haciéndome compañía hoy, pero ya estoy sola. Todavía se escucha un ruido de abajo. Y la verdad que no sé. Ay, la concha de la lora, hay algo ahí. Sora. Sora, subí. Ay, no, Dios santo. Nera.
Merdivene baktığında iki tane korkunç el yukarıya doğru çıkıyordu. Sakine başta ne olduğunu anlamadı, ona doğru ilerledi. Ama ne olduğunu fark ettiğinde dehşete düşmüştü. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Exploring with Angelo, tüm dünyada terk edilmiş ve perili yerlere düzenli olarak girip keşif yapan tanınmış bir YouTuber. Ve tahmin edebileceğiniz gibi bu keşifler çoğu zaman tüyler ürpertici sonuçlar doğuruyor. on Temmuz iki bin yirmi dörtte yayımlanan bu özel videoda Angelo, kamp yapmak ve gece yarısı biraz keşfe çıkmak için karanlık ve huzursuz edici bir ormanı seçiyor. Bu zaten yeterince korkunç değilmiş gibi bir de yanına Ouija tahtası alıyor. Bu noktada hiçbir şeyin yolunda gitmeyeceğini tahmin etmek zor değil. Videoda bir noktada Angelo izleyicilerine etrafı rahatça gösterirken bir anda dehşet verici bir an yaşıyor.
Weird how the Spirit Talker is.
Fred.
Oh, there we go. Okay, I was gonna check if it was running. That's why I stopped. We got Fred. Who's Fred?
Bernadette.
Bernadette.
Carol.
Carol. Getting a lot of names. Common theme here, apparently. Lots of names.
My family is here.
Whoa, my family is here. Okay. Okay, what the f is that? What is that noise? Hello? What the hell? That was loud. That was definitely not an animal noise. There's no way.
Spirit E V P uygulaması, ailem burada gibi tüyler ürpertici bir cümle söyledikten hemen sonra ormanın derinliklerinden uğursuz vurma sesleri yankılanıyor. Her ne kadar o an için daha fazla rahatsız edici bir şey yaşanmasa da, o gergin atmosfer adeta Angelo'nun üzerine çökmüş bir karanlık gibi kalıyor. Bir süre sonra çadırında oturup Ouija seansı yapmaya karar veren Angelo, kanını donduran bir ses duyuyor.
It literally walked as it, it walked. It literally sounded as
Stacy.
What the f was that? It literally sounded as It literally sounded as
Stacy.
Angelo'nun çadırının hemen dışından ürkütücü bir ses yankılanıyor. Bu seslerden sadece birkaç dakika önce Ouija tahtası seansını aceleyle sonlandırmıştı çünkü yaklaşan bir şey duyduğunu düşünmüştü ve belki de haklıydı. Her ne kadar geceye devam etmeye çalışsa da içindeki huzursuzluk geçmek bilmiyor.
What is going on here? Oh my. Okay, what is that? What keeps doing that? We're just gonna set this aside for a moment, 'cause <sighs> that was a bit much. All right, so <sighs> I'm just kinda chilling out for a minute. If you see water on me, I promise you I did not pee on my...
O ürkütücü sesi iki kez daha duyduktan sonra Angelo nihayet eşyalarını toplayıp oradan ayrılıyor ki bu, o gece yaptığı en akıllıca hareket olabilir. Eğer kalmaya devam etseydi, o karanlık ağaçların arasında onu nasıl bir korkunç sonun beklediğini kim bilebilir? Angelo, dünyanın en ürkütücü yerlerini araştıran bir YouTube kanalına sahip olabilir. Ama o gece yaşadıklarından sonra, böyle bir ormana bir daha gece vakti adım atmadan önce en az iki kez düşüneceğine emin olabiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. yedi Şubat iki bin yirmi bir tarihinde Harry McClary adında bir adam, evinde yaşadığı tüyler ürpertici bir varlığı belgelediği bir TikTok videosu paylaştı. Karanlığın örtüsü altında kaydedilen bu videoda daha en başından garip bir şeyler yaşanıyor ama dikkatlice izlemezseniz fark etmeniz zor. Olağan dışı bir şey fark edip etmediğinizi görmek için dikkatlice izleyin. Eğer yeterince dikkatli bakarsanız, kapının altından geçiyormuş gibi görünen bir gölge fark edebilirsiniz. Ve olaylar buradan sonra daha da garipleşiyor. Bir sonraki sahnede, kapının diğer tarafından gelen bir köpek oyuncağının sesi duyuluyor, bu durum Harry'i fazlasıyla rahatsız ediyor. Ve tam her şey sakinleşti derken, birkaç saniye sonra daha da tuhaf bir olay yaşanıyor.
Harry odaya adımını atar atmaz, köpek oyuncağının yerde yattığı ve tavandaki lambanın şiddetle sallandığı görülüyor. Ansızın video kesiliyor ve geriye şu soru kalıyor. Az önce tam olarak yaşananlar neydi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. iki bin on üç yılında kendisine Zero Fox adını veren bir YouTube kullanıcısı, Xbox One Kinect üzerindeki farklı görüş modlarını göstermek amacıyla kısa bir video yükledi. Ancak yatak odasında sıradan bir kayıt olarak başlayan bu video korkunç bir hal aldı. Kaydettiği görüntüler, karanlıkta gizlenen paranormal bir varlığın ürkütücü kanıtı olabilir. Fox, kamera modları arasında geçiş yaparken, beklenmedik bir anda arkasında tüyler ürpertici bir varlık belirdi. Görüntü siyah beyaza döndüğü anda, ekranın sağ tarafında ürkütücü şekilde hareketsiz duran gölgemsi, uzun boylu bir figür ortaya çıktı. Ancak Fox ona doğru döndüğü an, figür birdenbire kayboldu, sanki yakalandığını anlamış gibiydi. Bazı izleyiciler bunun iki farklı çekimin birleştirilmiş hali olduğunu öne sürdü. Ancak Zero Fox bu şüpheleri gidermek için bir yanıt videosu yükledi.
I uploaded a video a while ago showing the different vision modes that the Xbox One Kinect can do, and uh, a lot of people said it was edited because I because when I switched the vision modes, it I changed position and my t-shirt changes uh, to a completely different one. Um, I've explained loads of times that this is exactly what happens with the Xbox One Kinect, and it changes aspect ratio. But I figured I might as well go one better and show you guys live. Um, so let me just switch on the Kinect now, and like anyone with an Xbox One Kinect can do this themselves and see exactly what I'm talking about. See, I've got another webcam uh, apart from the Xbox Kinect to show that it's all legit and stuff. You just go down to this. Anyone with a Kinect can do this, and I'm still here. I haven't transported to any different alternate universes. Stuff changes position because it changes aspect ratio.
See, that's crazy, isn't it?
Fox, orijinal videoda hiçbir oynama yapmadığına yemin etti ve her bir kareye dokunulmadığını defalarca vurguladı. Eğer bu doğruysa şu soru geride kalıyor. Peki o zaman arkasında beliren o korkunç varlık gerçekte neydi? Bu ürpertici görüntülerde son derece nadir ve tüyler ürpertici bir olay kameraya yakalanıyor. İki araştırmacı odadaki ruhani hareketleri algılamak ve sahiplerini uyarmak üzere ses çıkaran K iki isimli bir cihaz kullanıyorlardı. Ancak her şey korkunç bir şekilde ters gitmeye başladı. Cihaz kendi kendine tepki vermeye başladı ve kısa sürede bunun dehşet verici nedenini keşfettiler.
We have captured one of the most scariest videos ever today. I'm still a bit <laughs> shaken. Um, this is what my dad's camera caught of my reaction. Dad? Dad? Oh my God. Dad? Dad! And this is what my camera caught of my dad.
So cold.
You're roasting. What are you on about?
I've got a headache as well. A really bad one, come on. Freezing. I'm really chilly.
I'm roasting. You alright?
Yeah, head.
You alright? Dad? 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 Oh my God. Dad? Dad!
Ah, my head.
What are you doing? What have you done that for?
Got a headache.
Why have you just shouted that at me?
I haven't shouted. Stop shouting. I've got a headache.
Oh my God, what are you doing?
I haven't shouted. I haven't shouted.
Yes, you have. You just shouted, get out.
I haven't.
And your face looks so different.
Aniden adamın gözleri geriye doğru kaymaya başladı ve yüzü grotesk, tanınmaz bir şekle büründü. Kızı paniğe kapılarak ona seslenmeye çalıştı. Ona ulaşmak için elini uzattı. Ancak adam tamamen hareketsiz kaldı, dudaklarından tek bir kelime bile çıkmadı. Hiç beklenmedik bir anda korkunç bir güçle öne atıldı. Babasının aniden sergilediği bu saldırganlık genç kadını şok içinde bıraktı.
Donup kalmıştı. Ne yapacağını bilemedi. Yine basit efektlerle hazırlanmış ucuz bir video. Efekt kullanmaya karar verdiniz bari bir bakın, uymuş mu, gerçeğe benzemiş mi diye. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.